Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Aksu, otomotiv mühendisi. Sizlere bugün Fiat beş yüz C'nin kronik arızaları ve çözümlerinden bahsedeceğim. Genellikle çok kronik arızalardan bahsedeceğiz ama yani çok sorunsallı bir araç değil, bilginiz olsun. İzlemenizi tavsiye ederim. Kendiniz yapabileceğiniz hususlar görünen. Şimdi aracımıza geçelim arkadaşlar. Fiat beş yüz C. İlk kronik arızamızdan başlayalım. Bagaj kapağında bulunan elektrikli parçalar ara sıra çalışıyor veya hiç çalışmıyor. Açılır tavan bulunan modeller hariç tümünde görünüyor arkadaşlar. Sebebi kablo demeti bagaj kapağı menteşesi yakınında kırılması arkadaşlar. Çözüm. Şimdi parça, dört tane parça vereceğim size O E M kodu ile beraber. Birinin tamiratı gerekiyor, diğerleri gerekiyorsa. Kablo demeti bunun gerekli arkadaşlar. Bagaj kapağı menteşesi cıvataları kablo demet hasarını tespit edip kablo demetini kablo demeti tamir kiti veya ısıyla büzüşen lehim konektörleri kullanarak onarım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bagaj kapağı kablo demetinin doğru döşendiğinden emin olun arkadaşlar. Arka cam yıkama borusunu hasar açısından kontrol edin ve gerekiyorsa değiştirin. Burada arka cam yıkama borusu, ısıyla büzüşen konektör, ısıyla büzüşen konektör parçalarını O E M kodlarına vereceğim. Değişmesi gerekiyorsa değiştirin arkadaşlar. Diğer bir kronik arızamıza geçiyoruz. Kayıtlı hıza aşma uyarısı araç hız değeriyle uyuşmuyor. Sorun bu. Araç hız uyarı sistemi ve kilometre saat hız gösterge tablosu olan tüm modellerde, bu da çoğu, hepsinden bahsediyoruz. Sebebi gösterge paneli yazılım hatası arkadaşlar. Gösterge panelinin güncel yazılımla tekrar programlaması gerekiyor arkadaşlar. Bunu servislere giderek yaptırabilirsiniz böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız. Üçüncü arızamız ön taraf ayak bölmelerine su, sız-, su sızıntısı. Arka tampon klişesinde yalıtım sorunu nedeniyle şasi rayına su girişinden dolayı su alıyor arkadaşlar. Çözümü arka tamponu sökmeniz gerekiyor. Arka tampon klişesini sökeceksiniz sonrasında. Teknik resmini de paylaşacağım, gösteri vereceğim.
Arka tampon klişe ve gövdenin eşleşme yüzeylerini iyice temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeni sabitleme somunlarını kullanarak arka tampon klişe tekrar takmanız gerekiyor. Arka tampon klişesinin üst kenarına sıvı conta uygulayarak sorunu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Kaporta işlemleri sıvı contasının parça kodunu, arka tampon klişe sabitleme somunun parça kodunu vereceğim arkadaşlar. Tüm modellerde görünebiliyor. Bilginiz olsun. Diğer bir kronik arızamız, arka cam yıkama sistemi çalışmıyor. Sebebi arka cam yıkama borusu yarılmış olabiliyor arkadaşlar. Bunu kontrolünü sağlamanız gerekiyor. Parça arka cam yıkama borusu tamir takımı, O E M kodunu veriyorum. Arka cam yıkayıcısını çalıştırarak sızıntının kaynağını belirleyin. Onarım kitini kullanarak arka cam yıkama borusunu gerektiği gibi onarmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir motor arızasına geçelim. Kayıtlı arıza kodlarından bahsedeceğim şimdi sizlere. Bir motor benzinli motorlu durdurma çalıştırma sistemli, start stoplu yani manuel şanzımanlı Euro altı emisyon seviyesi modellerinde görünebiliyor arkadaşlar. Arıza kodları P sıfır üç yirmi beş, P on sekiz bir D. Sebebi E Q N'ün yazılım hatasından dolayı yeniden güncellemeniz gerekiyor. Onunla servislerde ulaşabilirsiniz. Bir diğer kronik arızamız motor yağı seviyesi hatalı. Bir motor Twin Air motora sahip tüm modellerde geçerli bu arızamız. Yetersiz sıvı conta nedeniyle triger zinciri kapağı ile silindir bloğu arasında yağ sızıntısı. Zaten bir yağ kaçağınız falan varsa bu arızamız aklınıza gelsin. Teknik resimle de göstereceğim. Triger zincir kapağını sökmeniz gerekiyor. Eşleşen yüzeyleri iyice temizleyip silindir bloğunun birleşim yüzeyine bir şerit halinde sıvı conta uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Silindir bloğu ve silindir kapağı birleşme yüzeyleme yeterli miktarda sıvı conta uyguladıktan sonra triger zincir kapağını geri taktıktan sonra sorunu halletmiş oluyoruz arkadaşlar.
Diğer kronik arızamız yokuş kalkış sistemi uyarı lambası yanıyor arkadaşlar. Elektronik denge programı E S P yani sahip modellerde geçerli. Sebebi A B S E S P kontrol modülü yazılım hatası. Bunu da servislerde yazılımı düzelttirmeniz gerekecek arkadaşlar. Bir diğer kronik arızamız klima ile ilgili. yedi yüz iki bin dört yüz devir bölü dakika arasında gürültülü klima kompresörünün çalışması arkadaşlar. Sebebi klima kompresörü boru grubunun rezonasyonu. Bunun çözümü ise kondansatör kompresör yeni bir klima borusu takmanız gerekiyor. Klima borusunun parça kodunu veriyorum. Bunu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benzinli motora sahip tüm soldan direksiyonlu modellerde geçerli bu arızamız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer arızamız mekanik bir arıza. Hava filtresi Hava filtresi muhafazası alanından gelen tıkırtı sesi arkadaşlar. Sorunumuz bu. Sebebi emme hava borusu sabitleme civatası gevşek olduğundan dolayı. Emme hava borusu sabitleme civatasını sökün. Teknik resmini vereceğim. Bir numaralı parça. Emme hava borusu sabitleme civatasına diş kilitleme macunu uygulayın. Emme hava borusu sabitleme civatasını takın. Sorunumuz çözülmüş olacak arkadaşlar. Elektronik bir arıza yine. <clears throat> Alternatör tahrik kayışından anormal ses. Klima bulunmayan tüm modellerde geçerli bu arkadaşlar. Sebebi alternatör tahrik kayışı gerginliği yetersiz. Alternatör tahrik kayışının tasarım hatasından dolayı. Ya bu <clears throat> çok nadir görünen bir arıza aslında. Çoğu modelinde klima var. Modifiye edilmiş bir alternatör tahrik kayışı takın. Alternatör tahrik kayışının gerginliği üreticinin teknik değerlerine göre ayarlayın. Yani V kayışı bu tahrik kayışı dediğimiz, bilginiz olsun. Bu arızamızdan bahsetmesek de olurdu aslında. Diğer bir kronik arızamız aracın iç kısmında belirgin koku. bir iki bir dört sekiz valf motora sahip modellerde gözüküyor. Sebebi karter havalandırma hortumu yarılmış veya hasarlı olmasından dolayı. Teknik resimde görünen bir ve iki numaralı parçaları görüyorsunuz. Karter havalandırma hortumlarına erişmek için hava filtresini gövdesinden çıkarın. Sonra bu borulara ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Karter havalandırma borularını hasara karşı kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Çözüme ulaşmış olacaksınız arkadaşlar.
bir ve iki numaralı resimde görünen parçalar. Fiat beş yüz C modelini bugün inceledik arkadaşlar. Kronik arızalarından bahsettik. Elimizden geldiği çözümlerinden bahsettik. Soru kısımlarınızı yoruma belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle daha iyi videolar çekeceğime eminim. Tabi desteklemenizi rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hayırlı günler dilerim. Sağlıklı kalın.